Herkese merhaba, Güneşli Günlerimize hoş geldiniz. Bugün takipçimizin evine misafirliğe geldik ve evin, bahçenin güzelliğini göstereceğim size. Uras'la Güneş aralarında bir ay bile yok. Serpil Hanım'la Uras'ın annesiyle biz takipleşiyorduk ve onlar da Altınova'dalarmış. Uzun zamandır hep böyle bir araya gelelim, karşılaşalım istiyorduk. Kısmet bugüneymiş. Biz şimdi onlara kahve içmeye geldik. Ve bahçenin güzelliği, bahçede inekler var, tavuklar var, keçiler var. Onların hepsini göstereceğim size. Hatta şimdi göstermeye başlayayım.
Al sen de şunu al. Hadi buradan uzaklaş.
Teşekkür ederiz. Aa, yılan varmış anneciğim, uzaklaşın.
Yok, ben var buraya gelmedim.
Ha peki. <laughs> Bakar mısınız güzelliğe? Paytak paytak yürüyorlar.
Oğlum bak Güneş diyor ki Uraz nerede diyor.
Ufacık altına bir geldik ya. Ufacık altına. Ya ben diyorum işte 99'da biz denize gidiyorduk. Sahile.
Bak horozlara bak.
Kimse görmüyorduk ya. Evet. Yaz olmasına rağmen. Plajda kimse yok.
Çok güzeller. Her yerden hayvan çıkıyor.
Geçen bayramda geldim.
Ve tabii ki zeytin ve meyve ağaçları. Aa, Serpil Hanım da kahvemizi getirdi. Ay size keçileri göstereyim, durun. Ay çok tatlılar. Demin onlara ben yemek verdim. Bu arada hava o kadar sıcak ki kameram çok ısındığı için kapanıyor. Biraz önce kapandı ve çekimim yarım kalmış olabilir. Bakın. Hello. Hello. Takipçilerime selam verin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın keçiler. Bakar mısınız? Nasıl güzeller. Ay merhaba, merhaba. Ay sevsem mi bir şey yapar mı acaba? Ay sevdim. Sevdim. <laughs> Ay gideyim şimdi kahvemi içeyim.
Gideceğim ona yani son darbeyi öyle vereceğim.
Değil mi?
Başka şey yok. Yani ilerlemiyor yani. Baktım sıralar çıkmaya başladı. Fiyatı kırsan da almıyor. Yani tabii tabii.
Adam vade istiyor. Vade farkını koy diyor bana vade yap diyor.
Ha, aynen Sen yanlış biliyorsun bence.
Ama
Konumuz sağlık. Ben Uras'ı asistanım yapmaya karar verdim. Bu konuda kesinlikle eğer mevzu sağlıksa Uras yanıma gelsin.
Haber de en sağlam.
Bunlar diyor sağlıklıdır, sen bilmiyorsun diyor. Uras bak ben haftaya kampa gidiyorum, gel benimle.
Ne?
Ha. <laughs>
Ne yok.
Hiçbir şey kolay değil. Yani Türkiye'de ticaret çok zorlaştı.
Türkiye'de vur kaç.
Ve ben de sana yemeği.
20 sene önce
Var ya ördekler.
Türkiye Bostan tarafında alsat yapıyordum.
Ben sen çocuk
Bizim işimiz var daha ya. Bizim daha işimiz var.
Kaç yaşındasın?
Tatlı mı? Belki yiyen olur. Bunlar temiz. Kalsın.
Sadece duydun mu?
Efendim?
Kaç gözüküyorum dedim ya.
41 dedim.
41.
Çöpe.
Çık. <laughs>
Aa, aynısınız.
Kahve isteyen varsa tekrar yapabilirim.
Yo, soğuk su alabiliriz. Belki sonra.
Yurt dışında yaşamanın faydaları da.
Ama sen içecek misin? İçersen içerim o zaman. Tamam, olur.
Ne içer miyim?
Kahve içer misiniz tekrar?
Yok, teşekkürler.
İsteyen var mı?
Ben de su alırım.
Su, tamam. Anne inşallah soğuk su vardır.
<laughs>
Alırım. Ama şansını zorlama. Bir anda gidiyorsun.
Ya sosyal medyanın bana getirdiği güzellikler bunlar.
Bilgisayar için mi kullanıyorsun, yakın gözlüğü mü?
Yakın gözlüğü. Bir anda oldu ama.
Benim de.
Takipçilerin organik mi diyenler buradan canlı canlı söylüyorum. Takipçilerim organik. Hatta organik bir hayatları var.
Yaş itibariyle.
Ben niye orada kalmasaydım? Doğru, ben sonra katılırım. Halbuki aynı öyle.
Elinize sağlık efendim.
Afiyet olsun.
Oh. Şöyle mis gibi kahvelerimizi de içelim.
Senin söylediğinden hariç başka
Fethiye güzelse burası da güzel.
Değil mi yani?
dezavantajlar da var bir de.
Daha düne kadar Fethiye mi vardı? Fethiye kim?
Zaten siz diye mesela.
PKK'nın baskısı var.
Evet.
Yani
burayı düşündünüz değil mi? Herkes onu söyledi.
Bir yandan
Aa, parka mı gidiyorsunuz? Ay benim Tanita da geziyor. Dur ben seni tartacağım birazdan, tamam mı? Birazdan tartacağım seni. Uras sen de oturabilirsin. Güneşle gezin. <laughs> Harikasın. Ama dikkat et, tamam mı? Evet, ziyaretimiz bitti. Eve döndük. Hemen böyle bir havuz hazırladık. Güneş kuzeniyle birlikte havuzda. Kendime hemen bir Herbalife çayı hazırladım buz gibi. Bizimkiler neler yapıyor? Babamla Yıldırım buraya beyaz bir çarşaf geriyorlar. Bugün maç varmış. Ne maçı var bugün? Aa, Türkiye Portekiz maçı varmış. Projeksiyondan buradan maç izleyecekler.
Bunu yetmedi, umarım
Arzu ile Özgür ağacın altında sere serpe. Oh. Hello. Evet. Sosyal medyanın faydalarını görüyorsunuz. Ellerde telefon. Öyle. O zaman iyi günler.